Penceremin dışında garip bir şey gördüm.
Garip derken ne demek istiyorsun?
Böyle şeylere inanmam ama bir skinwalker'a benziyordu.
Bir skinwalker mı? Ciddi misin?
Çılgınca geldiğini biliyorum ama komşuma benziyor. Sadece biraz farklı gibi.
Nasıl farklı? Ne yapıyor ki?
Sadece orada duruyor. Ürkütücü bir gülümsemeyle bana bakıyor.
Bu çok ürkütücü. Emin misin o olduğuna?
Evet ama kafamı çevirdiğimde gitmişti.
Belki sadece bir gözün yanıldı.
Keşke öyle olsa ama öyle hissettirmedi. Hala izleniyormuşum gibi hissediyorum.
Merak etme sevgilim, dışarıda seni ürkütecek her şeyden korurum.
Teşekkürler, çok tatlısın. Beni her zaman sakinleştiriyorsun.
Tüm kapı ve pencereleri kilitledin mi?
Evet, her şeyi iki kez kontrol ettim ama hala bir şeyler tersmiş gibi hissediyorum.
Sadece sakin olmaya çalış. Belki sadece hayal görüyorsundur.
Bilmiyorum. Tırmalama sesleri duymaya devam ediyorum.
Nereden geliyor bu sesler?
Penceremin hemen dışından.
Yaklaşma oraya.
İçeri girmeye çalışıyor gibi hissediyorum.
Aman Allah'ım, bu çok korkunç. Pencereden uzak dur.
Tekrar bana bakıyor ama bu sefer benim gibi görünüyor.
Ne? Bu imkansız.
Sakın onu kurtarmaya çalışma.
Kimsin sen?
Bir sonraki kurbanım sensin. Bu gece kapılarını ve pencerelerini kilitle.
Daha fazlası için beğen ve takip et.